Arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe maçına hoş geldiniz. Benim arkadaşım Fenerbahçeli arkadaşlar, ben de Galatasaray. Arkadaşlar bu sefer televizyonu hazırladım. Şimdi Galatasaray'ı ilk önce seçelim. Ben Galatasaray olacağım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar burada Galatasaray yok mu ya? Arıyoruz arkadaşlar ama bulamıyoruz. Resmen. Dur. Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Tamam buraya. Arkadaşlar biz de ne yaparız? Buralara filan bakarız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir bakıyoruz. Lan arkadaşlar bir şey oldu. Ya, yanlış yere girdik arkadaşlar. Tamam arkadaşlar Manchester United var. Ama o da olmaz. Hayır. Hayır, hayır bunlar değil. Hayır. Evet arkadaşlar şu an Manchester United olmaz dedi. Ya. Evet arkadaşlar. Buraya bakıyoruz Galatasaray var mı diye. Arkadaşlar yeter, burada da yok. Ya arkadaşlar burada Paris takımı falan var. Burada Barcelona var ama hayır. Arkadaşlar çıldıracağım. Çıldıracağım. Ben, ben şu takımı biliyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar yeter. Sabrım taştı. Bu Galatasaray nerede? Arkadaşlar Real Madrid bile yok. Şurada Barcelona var. Buralarda olması lazım. Oy arkadaşlar son anda buldum. Son an. Galatasaray'ı seçtik. Tamam arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe. Yeter. Arkadaşlar vallahi yeter. Hayır. Geri geri. Arkadaşlar yeter yeter. Çıldıracağız artık ya.
Ya hayır. Oha be. Oha be. Bu kadar ayıplık görmedim. Arkadaşlar ben bunu Fenerbahçe Galatasaray yapmaya çalışıyorum. Sivas ve Galatasaray oluyor be. Ne Sivas'mış? Bok Sivas. Yeter. Oy, oy. Antalya gel. Kural var arkadaşlar burada. Antalya Spor var. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu yapıp bir video başlatayım. Arkadaşlar abim gelip yaptı Galatasaray Fenerbahçe maçı.
Avlunun arkasından Galatasaray, Anadolu yakasından Fenerbahçe.
Evet.
Nefeslerin tutulduğu, heyecanın doruklarda yaşanacağı bir karşılaşma.
Evet arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Victor. Hayır arkadaşlar.
Büyük bir maç olacak gibi görünüyor.
Victor.
Kulağa doğru geliyor.
Victor'a pas. Victor, Victor.
Atmosfer güzel. Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Arkadaşlar ben Victor'a verdim.
Bu maçın son Kaleyi deniyor.
Evet. Hayır.
Sert bir şut geliyor.
Arkadaşlar ben bu Fenerbahçeliyim. O o o o o.
Torreira oyunu iyi açtı. Sane.
Galatasaray. Arkadaşlar pas dedim.
Lemina.
Hayır. Baba.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu. Oy Kerem Aktürkoğlu.
Soldan güzel koştu.
Yukarıdan kaçamazsın.
İlerliyor.
Kerem Aktürkoğlu. Oy kaçtı.
Yani bu da bir seçenek.
Oy Kerem Aktürkoğlu arkadaşlar.
Evet, faul kararı.
Şöyle hayvan gibi kaydım.
Çizginin hangi tarafında peki? Hayır, hakem ceza sahasının dışında diyor. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Kerem Aktürkoğlu.
Evet, savunmasız kalmışlardı.
Kerem Aktürkoğlu sen ama hak ettin.
Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Evet arkadaşlar hak etti ama. Oy.
Uzaklaştırmayı deniyor.
Galata.
Osimhen.
Galatasaray. Galata.
Hücumun sonunu izledik.
Galatasaray.
Güzel başlamıştı ama bitti bile. Kontra isabetsiz.
Ne?
Oyuncular bu durumdan pek hoş.
Icardi'ye mi?
Gibi. Ve sarı kart alıyor.
Arkadaşlar Icardi'ye sarı kart verdi galiba. Evet, Icardi'ye vermiş arkadaşlar. Kaptan çünkü Icardi galiba arkadaşlar. Evet. Kemal Türkoğlu nerede?
Fred.
Cristiano.
Fred. Orta son vuruş.
Arkadaşlar bakın şöyle vurdu.
Takımda sanmıyorum.
Forward.
Muhteşem bir koşu.
Forward.
Enerjisini göstermiş oldu.
Muslera. Muslera. Ne yapıyorsun mal Muslera?
Müthiş fırsat. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor. Fenerbahçe güzel fırsatlar yaratmaya devam ediyor. Birini değerlendirmeyi bile başarsalar hatırı sayılır bir ivme kazanacaklar.
Muslera. Dur arkadaşlar. Muslera. Muslera atıyor.
Lemina.
Catalina.
Sert bir çekişme.
Oy. Evet arkadaşlar, çok güzel bir çalım.
Hakem devam diyor.
Çalım.
Müjdat, maçın başlangıcıyla ilgili senin düşüncen nedir?
Oy.
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde.
Çok kötü. Victor. Victor adam.
Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Oy.
Lemina.
Ve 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 Mina.
Kanada doğru yolluyor.
Ve Mina. Ve Mina.
Golsüz olsa da heyecanlı bir maç. Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki taraf da hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Mm. Mm-mm.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Mm-mm. Lena. Ve arkadaşlar biz sonunda bir bok kullandık.
Zorlu bir mücadele oldu.
Zorlu bir bok oldu.
Icardi sola yolluyor.
Lena.
Seri paslaşmalar.
Lena.
Nelson Semedo. Alvarez hedefini bulamadı. Barış Alper Yılmaz sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor.
İka. Hayır, çelme taktı.
Fred kontratak geliyor.
Arkadaşlar çelme taktı.
Marco Asensio hızlanıyor. Etrafında kimse yok. Çizgiyi geçti mi? Evet, kendi kalesine attı.
Aa,
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay.
Arkadaşlar o sırada Ronaldo'nun etkisi.
Herkesin başına gelebilir.
Evet arkadaşlar Fenerbahçe attı bir
Vay be! Bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Ay arkadaşlar şöyle faul yaptım.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor. Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Çok oğlum.
Fred. Tehlikeli bir pas. Pasın ucunu ayarlayamadı. Top kalecide. Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Katıldı yine.
Müdahaleden şikayetim yok.
Katıldı yine.
Sertti ama yerindeydi.
Arkadaşlar.
Şimdi Victor Osimhen.
Vector. Vector. Arkadaşlar Vector diyor ya.
Osimhen.
Victor. Adamım ne yapıyorsun mal?
Osimhen nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Katıldı.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
La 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 evet. Oy oy.
İsabetli. Ve müdahale geldi.
Ay hayır. Fenerbahçe hayır. Galatasaray aldı topu.
Sanchez.
Galatasaray aldı aldı ama Galatasaray.
Güzel bir şeker bitiriyor sanki. Etkileyici paslar izliyoruz.
Gel gel.
Daha iyi paslar gördük. Marco Asensio takım arkadaşlarından özür diliyor.
Daypasa bokta gördünüz adam.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Koç, koç, koç. Oy Victor. Gel vatandaş gel. Victor Boku gel.
Galatasaray ilk yarıyı güçlü bitirip ikinci yarıda rüzgarı arkasına almak istiyor olmalı.
Roşeta Boku. Arkadaşlar arkadaşlar.
Sol kanada oynadı. Kerem Aktürkoğlu.
Cemal Türkoğlu mu?
Kurtulmayı başardı.
Şöyle bir şey. Kerem Aktürkoğlu ağlasın diye.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Aslan Kerem Aktürkoğlu. Da.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
O sırada koyma.
Geliyor. Vay, bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem
Pasını verdi. Kerem Aktürkoğlu kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Aktürkoğlu.
Müthiş bir kafa. İyi kafa ama gol atamadı.
Arkadaşlar bakın şöyle attı kafa.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyordu.
Müthiş bir kafa.
Rakip rahat rahat top görüp orta açamamalı.
O sırada arkadaşlar kafa. Müthiş bir kafa. Nasıl olur? Muslera.
Sanchez.
Attı arkadaşlar Muslera.
Icardi sola oynadı.
S A S A dos Morio basını.
Barış Alper vuruyor.
Aa! Arkadaşlar gol!
Vuruyorlar.
Galatasaray!
Bir da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol de önünde.
Galatasaray! Arkadaşlar Ronaldo'nun klasik kendi gol sevincine Ronaldo'nun klasik sürüsü.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı. Sonuna kadar gideceği gözlerinden belli.
Sü. Çok güzel bir gol ama ya. Ne? Nasıl? Ne?
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Son
Skor eşit.
şeylerde attım.
İki tarafta farkı açmayı başaramadı.
Babam.
Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada.
Cristiano.
İlginç bir derbi oluyor. Devre arasının ardından her şeyin aynı hızla devam edeceği ortada.
Trelo.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı.
Şimdi. Ya Central
Yeniden bir aradayız. Açık net bir frikik. Marco Asensio yakalayabilecek mi? Nelson Semedo içeri sürmeyi deneyebilir.
Cristiano.
Ve kendini yerde buluyor. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Şut mu yeter? Kaleyi deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Arkadaşlar bakın o sırada benim zıplamam.
Olmadı. Bu anı unutamayacak.
Arkadaşlar durun, o sırada benim zıplamam. Bundan daha yüksek. Arkadaşlar Muslera atıyor. Muslera. Oy Muslera.
Sağ kanat oynadı.
Adam.
Şimdi Victor Osimhen. Sola doğru bir top.
Ne mayasız.
Lemina.
Ne mayasız.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Tam da istediği yer. Kaleye! Gol! Fenerbahçe'nin golü!
Arkadaşlar Fenerbahçe gol attı bize.
Yeniden öne geçiyorlar. Altın eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş. Topu kaptırdığınızda böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
İki bir.
Eşitlik bozuldu. Maçın uzaklardan deniyor.
Hayır. Çok üzüldüm arkadaşlar. Gol olacaktı.
Oyun bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
O sırada.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Açıkta yakalıyor. Bayrak kalkmadı. Singo topu uzaklaştırdı.
Dünya Kupası.
Galatasaray ikinci yarının başında maça geri dönmek için oynuyor.
Oy beşik arkadaşlar. Fenerbahçe ne kadar ezik.
Victor Osimhen. Tehlikeli bir vuruş.
Tehlikeli mi?
Evet, çok iyi. Böyle işte. Tekrar tekrar geliyorlar. Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Osimhen.
Nelson Semedo. Müdahale geldi. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı.
Arkadaşlar Barış Alper.
Galatasaray tarafında korkunç bir zamanlama. Hiç tereddüt etmeden elini cebine götürüyor. İkinci sarı kart kırmızıya dönüşüyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı.
Hayır arkadaşlar.
Rakip penaltı on kişi oynayacaklar.
üç.
Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar.
Gol. Hayır. üç bir.
Gözünü bile kırpmadan attı. Evet Gökhan, çok net. Baktı, vurdu. Fenerbahçe farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve vuracak gibi de görünmüyor.
A A A S A S D S D S bana E bana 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 No!
Daha fazla gol geliyor olabilir. Evet, savunma acayip kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Bana bana S A S D S D S bana Sahureno.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz arkadaşlar şöyle kaydı.
Tereddüt etmedi. Direkt kırmızı kart.
Çok kötü bir kayış.
Evet, dokuz kişi kaldılar.
Barış Alper üzgünüm. Arkadaşlar ben Barış Alper'i tanıyorum. Baba be ya bana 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 Barış Alper.
Alvarez. Marco Asensio. Fred. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Kerem Aktürkoğlu. Fırsat peşinde. Güzel sıçradı. Durdurak bilmiyorlar.
Arkadaşlar oha dört bir.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu. Evet, kafa toplarına koşarken kendini izleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Oha!
Ve ikinci golünü atıyor.
A A A S A S.
Fark üç oldu. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Teknik direktörlerinin sağ kenarında oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Osimhen. Osimhen.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Icar.
Şu anda gol şansı. Maalesef kaçırıyor. Evet, maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Arkadaşlar şuraya şuraya zıpladım. Ay! Ah! Hayır. Ah! Ah!
Substitution.
Kemiğim.
Fenerbahçe bir başka değişiklik daha yapıyor.
Arkadaşlar. Ayağım çok pis acıyor.
Levent Mercan.
Maça nasıl devam edeceğim lan ben?
İlginç bir top geldi.
Lan ay!
Hedefini bulamadı.
Ah!
Alvarez kale vuruşunu yakaladı. Alvarez faulü almayı başarıyor. Sarı mı kırmızı mı? Kırmızı. Evet, çevresine toplanan oyuncuların yüzlerinden endişe akıyor. Galatasaray son kararın ardından sekiz kişi kalıyor.
Cristiano.
İsmail Yüksek sağa doğru Nelson Semedo. Evet, düdük geldi. Karar faul.
Arkadaşlar o sırada.
Evet, sarı kart geldi.
That's a boy.
Abdülkerim Bardakçı topu uzaklaştırmayı başarıyor. Singo. Abdülkerim Bardakçı aradan gönderiyor. Deniyor. Başarısız bir deneme.
Arkadaşlar bir saniye.
Atabiliriz diye düşünüyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği. Bitirebilir mi?
Hayır.
Hiç yapması gerektiğini.
Lan mal.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Devam edin be.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Sane çok uzağa bakmıyor.
I met my
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Yakalayıp karşısında sadece kaleci var. Kale şut geldi. Etkileyici bir gol.
Yeter ulan.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Yeter.
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Hı.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Victor da.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Yeter. Victor Osimhen artık gol atacak.
İyi oynadı.
Benim gözüm için.
Victor Osimhen! Ve direğin yanından dışarıda.
Bravo!
Substitutions taking place.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Ve kimsenin yetişmesi mümkün değil. Kaleci topu rakibe hediye etti. İlerlemeye devam ediyor. Büyük şans. Ve top dışarıda. Mükemmel şut çekiyor. Ve yüksekten gidiyor.
Aynen aynen aynen.
Ve şut! Ve top ağlarda. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Arkadaşlar artık yeter.
Artık komik olmaya başladı.
Yedi. Ya onlar yedi arkadaşlar, ben artık sinirim, sinirimden kapatıyorum. Hadi bay bay.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyoruz.